Herkese merhabalar. Alttan yedi hazırlık yaz kampımız başlıyor. Sizlerle birlikte artık kaçıncı sınıfız Tonguç evladım benim?
Yedinci sınıfız hocam.
Harikasın. Artık yedinci sınıfız ama altıncı sınıf kanalımızda sizlerle birlikte güzel bir şekilde yedinci sınıfa ön hazırlık için iki Temmuz'da harika bir şekilde başlatıyoruz kampımızı tam sayılarla, işlemlerle ve sizlerle birlikte hem altıncı sınıfı tekrar edeceğiz hem de yedinci sınıfa harika bir başlangıç yapacağız. Öncelikle altıncı sınıftaki başarılarından dolayı seni tebrik ediyorum Tonguç'um. Alkışlıyorum seni gerçekten. Şimdi yazın ne yapıyoruz?
Yatıyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz.
Harikasın. Yazın yapmamız gereken en önemli şey bu. Yazın dinlenmek, enerji depolamak ve yaza mükemmel bir şekilde hazır olmamız lazım. Burası önemli. Fakat yedinci sınıfa geçtiğimizde de hem L G S adına temel oluşturmak hem de doğru bir başlangıç yapmak için alttan yedi hazırlık kampımıza sizlere mintoş mintoş videolarla harika, eğlenceli bir kamp hazırladık. Mutlaka bu kampa da katılmalısınız. Şimdi sizlerden yorumlar gelmiş. Saniye, Çınar çok güzel yorumlar atmış. Mesela Saniye demiş ki yaz kampı ne zaman demiş.
Yaz tatili için kampa mı gidiyoruz hocam?
Böyle düşünebilirsin. Evet, yaz tatili gibi düşünebilirsin. Yazın tabii ki sen dinleneceksin, büyüklerini ziyaret edeceksin, bayramı kutlayacaksın, süper bir şekilde dinleneceksin. Ama yaz kampımız YouTube Altın Sınıf kanalımız olacak. Burada beraber çok güzel bir şekilde dinleneceğiz. Çınar demiş ki yaz programı gibi bir şey var mı? Eğer varsa nereden bakabilirim demiş. Çınar'cığım buradayız. yedinci sınıf kanalımıza abone oluyoruz ama altıncı sınıf abonelerimizden çıkmayıp altıncı sınıf kanalımızda alttan yedi hazırlık yaz kampımıza katılıyoruz. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz?
Çünkü biz deliyiz.
Hayır, ondan dolayı değil Tonguç'um. Her bir alt sınıfta öğrendiğimiz esasında yeni geçtiğim sınıfta bir temel oluşturuyor. Yani senin birde öğrendiklerin ikiye, ikide öğrendiklerin üçe, üçte öğrendiklerin dörde, dörtte öğrendiklerin beşe, beşte öğrendiklerin altıya temel oluşturdu. Şimdi de altıncı sınıfta öğrenip de yedinci sınıfta karşılaşacağın konulara mükemmel bir ön hazırlık yapmış olacağız. Hemen alttan yediye hazırlık setimizi alıyorum. Burada bak setimizin içerisinde sete ismini de veren, kampa ismini de veren alttan yediye hazırlık kitabı var. Bu kitabımızı hemen şöyle gösterelim. Alttan yediye hazırlık kitabımız Tonguç evladım benim. Senin yedinci sınıfta öğreneceğin konuların beş ve altı tekrarını yapıyor. Yani örnek veriyorum. E, yedinci sınıfta sözcükte anlam konusu var. Sen bunu göreceksin. Bunu beşinci sınıfta da görmüştük. Test birde bunu çözüyoruz. Test üçte yine altıncı sınıf tekrar yapıyoruz. Sonrasında testler bu şekilde seni yedinci sınıf hazırlamış oluyor. Ya da matematikte üslü sayılar, fende canlıların sınıflandırılması gibi birçok konu hem beşte hem altıda gördük hem de yedide göreceğiz. Dolayısıyla beş altı tekrar yapıp yediye mükemmel bir şekilde hazırlanmış oluyoruz. Bu setin içerisinde aynı zamanda hem kampımıza kullanacağımız hem de yedinci sınıf boyunca da kullanacağımız sıfırdan yediye sözel ve sayısal kitapları da var. Burada da öğreneceğimiz, yedinci sınıfta öğreneceğimiz konuları sıfırdan mükemmel bir şekilde solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru yöntemini çok güzel bir şekilde tekrar ediyoruz. Mesela diyelim ki ileride sekizinci sınıfta da göreceğin sözel mantık sorusunu öğrenip hemen bununla alakalı sorular çözüyoruz. Ve böylece Türkçe'de, sosyal bilgilerde, dinde, İngilizce'de ve sayısalda, matematik ve fende harika bir şekilde hazırlanmış oluyoruz. Grafikler konusu hemen bununla alakalı soru. Yüzde problemleri hemen bununla alakalı sorularla süper bir şekilde hazırlanmış oluyoruz. Bunlar hem yazın kampımızda hem de sene boyunca başucu kitabımız olacak. Kampımızda Tonguç evladım benim Yapacağımız en önemli şey nedir?
Bol bol soru çözmek.
Hayır, bol bol soru çözmek değil. Ödevlerimiz az az olacak ama bol bol dinleneceğiz. Bol bol dinlenerek harika bir şekilde yazı geçirmiş olacağız. Burada üç temel dersimiz var. Matematik, Türkçe, Fen. Bunlar L G S'de de katsayısı dört olan dersler. En değerli dersler, yirmişer soru gelen dersler. Dolayısıyla bu temel dersleri çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ve altıncı sınıfı telafi edip yedinci sınıfa ön hazırlık yapmış olacağız. İkisi bir arada olacak ve mükemmel bir şekilde.
Lezzetli bir kamp olacak hocam.
Evet, ikisi bir arada çok lezzetli olacak Tonguç'um. Bu arada kampımız, yani alttan yediye hazırlık kampımız altıncı sınıf kanalında. Dolayısıyla mutlaka altıncı sınıf aboneliğinizi de sürdürün. Tabii yedinci sınıf olduğumuz için yedinci sınıfa da abone oluyoruz. Ama bildirimleri de kapatarak altıncı sınıf aboneliğimizi sürdürüyoruz. Çünkü bize destek olmanız lazım arkadaşlar.
Hocam abone mi kasıyorsunuz?
Evet, birazcık öyle bir durum var. E tabii sizler bize abone olduğunuzda, beğeni butonuna bastığınızda, güzel yorumlar yaptığınızda bizler de çok motive oluyoruz, çok seviniyoruz. Mükemmel bir şekilde kendimizi sizlere hazırlıyoruz ve hem bu güzel kitaplarımızla hem bu güzel kamplarımızla sizleri sınıflarınıza başarılı yapmak için gayret gösteriyoruz. O yüzden abone olmanız bizim için çok değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman alttan yediye hazırlık kitabımızı ve sıfırdan yediye konu anlatımlı soru bankası setimizi bu setin içerisinde avantajlı bir şekilde bulabilirsiniz. Bunları Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsiniz. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. yedinci sınıfa mükemmel bir başlangıç yapıyoruz. Yazını hem enerjimizi depoluyoruz, hem dinleniyoruz, hem de alttan yediye geçerken sınıfımızın en çalışkanlarından oluyoruz. Şimdiden hepinize iyi tatiller, iyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim Tonguç'um. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.